Galatasaray maçına geçtiğimizde benim yaptığım analizim şuydu. Galatasaray 9 maçtır maç kaybetmiyor. Samsunspor 3 maçtır kazanamıyor. Kazanmak isteyecekler ve tabii ki de yani Samsunspor hem kazanmak isteyecekler ki şöyle de söylemek lazım. Galatasaray da rotasyon oynayacak çünkü bu akşam Şampiyonlar Ligi maçı var. Ondan dolayı rotasyon oynayacağını düşünüyorum. Ama kadro anlamda mı, oyun anlamda mı onu ben söylemedim. Ben kadro anlamda rotasyon yapacağını düşünüyordum. Rams Park'ta olacaklardı. Ben maçın sonucu ben size şöyle söyleyebilirim. Ben 1-1 falan bekliyordum. Gönlümden geçen Galatasaray'ın 2-1 yenmesiydi. Net bir şekilde onu da söylemek lazım. Maç 4-2 bitti. Dürüst olacağım. Maç 4-2 bitince benim düşüncem şöyle oldu. Ulan ben bu maçı niye izlemedim? Akın senin ben kafanı sikeyim. Ben bu maçı niye izlemedim amına koyayım dedim. Çünkü bilerek izlemedim. Çünkü ben bu maçın kısır geçeceğini düşünüyordum. Çünkü Galatasaray'ın rotasyon oynayacağını, Samsunspor'un kazanmak isteyeceğini ve bundan dolayı bu maç benim için kısır bir maç olacağını düşündüğüm için ben bu maçı izlemek istemedim. Dürüst olacağım. Ben bu maçı kesinlikle izlemek istemedim. Maç 4-2 bitti. İlk yarı 3-0 bitti. İkinci yarı adamlar 3-0'dan 3-2'ye getirdiler. Dördüncü gol apayrı bir olay. Yani gerçekten apayrı bir olay. Ziyech bildiğin şut deniyor. Bildiğin mermi gibi falsolu bir şut geliyor. Icardi de o şutun önünde. Yani herhangi bir futbolcu olsa, bak forveti geçtim. Herhangi bir futbolcu, herhangi bir insan olsa o toptan kaçar. Net bir şekilde söylüyorum. Çünkü öyle bir sert şut ki yani adamın anasını ağlatır. Yani burnunu kanatabilirsin, kaşını yarabilirsin. Öyle bir şuttu. Icardi ne yaptı diye sorarsanız o şuta kafa attı efendim. O şuta şöyle şöyle yaptı bak. Topu aldı. Topa baktı. Topa selamun aleyküm dedi. Top da aleyküm selam dedi. Ya kusura bakma sen kaleye doğru gitmeye çalışıyorsun ama ben bir topa dokunabilir miyim diye soruyor. O da evet dedi. Topa dokunabilirsin. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun diyor. Top da estağfurullah deyip böyle ding. Yani top öyle gitti. Top bildiğin öyle gitti. Dördüncü gol böyle oldu. Kaleci de Semih Allah limen de kurtarayım derken Icardi'nin topa dokunduğunu gördü. Koskoca böyle oldu. Hı, siktir. Misaliyle top bildiğin böyle bir gol oldu. Değişik bir gol oldu.
Yani herkes böyle, ben böyle, yani bütün yorumcular anlatıyor. Ben böyle bir gol görmedim. Ben böyle bir futbolcu görmedim. Bu adam nasıl bir futbolcu? Bu adam manyak mı filan. Böyle yani böyle tarz yorumlar gördüm. Gerçekten böyle tarz yorumlar gördüm. <laughs> Yani ben öyle maçı ben nasıl izlemedim? Yani canlı canlı niye izlemedim ben diyorum. Akın senin ben kafanı sikeyim diyorum yani. Kendime küfür ediyorum. Bu benim ilk göt oluşum değil. Zaha İstanbul'a gelemez demiştim bir ara. Zaha İstanbul'a geldi. Ben göt olmuştum. Bu maçta kısır döngü bir maç olacağını söylemiştim. Heyecanlı, atraksiyonlu, bol bir maç olmuş. Evet. Bu sezon ben ikinci kez göt oldum. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne diyeyim yani. Ben göt oldum arkadaş. Ne diyebilirim bu konuda? O yüzden maç çok tuhaf bir maç geçti yani Galatasaray için. Bir de yani Galatasaray şöyle bir, yani 90 dakikasını izleyen arkadaşlarımla konuştum. Yani Galatasaray oynamadı diyor. Özete baktığımda ya bunlar köpek gibi oynamış. Samsunspor da köpek gibi oynamış. Evet, her tabii ki özet izlediğimizde bunun gerçek olmadığını zaten biliyoruz aslında ama mesela bir arkadaşım var, yani benim kafada bir insan. O arkadaşım maçı 90 dakikasını izlemiş, bana anlatıyor. Yani Galatasaray bildiğin rotasyon oynadı ama yani kadroya bakıyorum ilk 11 oyuncuları. İlk 11 oyuncuları burada, sen nasıl rotasyon diyorsun? Kanka oyun anlamında rotasyon yaptı. Oyun anlamında rotasyon derken Galatasaray 5 dakika top oynadı, 10 dakika yattı dedi bana direkt. Yani 10 dakika topu çevirdi direkt, sonra 5 dakika tekrar oynayıp mücadele etmeye çalıştığını falan söyledi. Ha dedim böyle mi dedim. Ha öyle dedi. Ben dedim ona göre yorumum o şekilde oldu. Yani çoğunlukla sadece o arkadaşım için söylemiyorum. Diğer Galatasaraylı arkadaşlarımdan da, Galatasaraylı taraftarların da Facebook, Instagram, YouTube'daki yazılarında da baktığımda bazı mantıklı konuşanların çoğu Galatasaray oyun anlamda rotasyon yaptıklarını söylemişlerdi. Ve ben bundan yola çıkarak öyle düşünüyorum. Ve tabii ki de özete baktığımızda, tabii ki de istatistiklere baktığımızda Galatasaray net bir şekilde rotasyon yapmış. Ama oyun anlamda yapmış. Yani net bir şekilde gözüküyor. O yüzden pek bir şey de diyemiyorum. Yani bu maç için gerçekten çok değişik bir maç oldu. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Bir Galatasaraylı olarak ben bu Galatasaray maçında bu tahmin ettim ve göt oldum. Yapacak bir şey yok. Ben göt oldum arkadaş. Neyse diyelim.
Hakem nasıl bir maç yönetti diye sorarsanız ben hakemlik bir şey görmedim. Dürüst olacağım. Ben görmedim tabii ki de hakemlik herhangi bir şey görmedim. Samsunspor nasıl oynadı diye sorarsanız Samsunspor'un attığı iki gol, yani adamlar şut deniyor. Bizim ya stopere ya defansa çarpıyor. Muslera sürekli alt üst oluyor. Yani iki gol öyle geldi. Ama bir tane direkte patlayan bir top var. Keşke gol olsaydı dediğimiz bir pozisyondu gerçekten. Yani Galatasaray olarak ben Allah'tan gol olmamış diyorum ama bazı futbol severler için lan keşke gol olsaydı be filan böyle bir reaksiyon göstereceklerini düşünüyorum. Göstermişlerdir belki de. Aman ya Rabbim o şutu sen nasıl atamadın ya da anasını satayım sen nasıl bir şut attın filan. Böyle cümleler duyabilirsiniz. Yani o direkten dönen top gol olsaydı yani gerçekten çok değişik daha değişik bir maç görebilirdik. Yani Allah'tan değişik bir maç olmamış. <laughs> Onu söyleyebilirim. Allah'tan değişik bir maç olmamış. Hakem için zaten çok bir şey görmedim. Zaten de iyi bir maç yönettiğini düşünüyorum zaten. Can Aydın. Beğendiğim bir hoca. Gerçekten yani beğendiğim bir hakem. Gerçekten adım adım Süper Lig'in en iyi hocaları olma yoluna ilerliyor. Hocaları diyorum. Hakemleri olma yolunda ilerliyorlar. İnşallah yani Ali Palabıyık gibi, onun dışında Mete Kalkavan gibi, Deniz Ateş Bitnel gibi harcanmazsın be kardeşim. Gerçekten harcanmazsın. İnşallah harcanmazsın diyerek doğru yolda ilerlediklerini düşünüyorum. Ve Galatasaray için benden bu kadar. Geçiyoruz Fenerbahçe'ye.